Nereye gidiyorsun? Kaydıraklara mı gidiyoruz? Hadi gel bakalım. Gel anneciğim, gel gel gel, çık. Buradan da çıkalım bakalım.
Buğlem İpek Akkaya, Zehra Gündoğdu, Göktuğ Erkoç, Aren Topal.
Gel anneciğim gel hadi. Bu taraftan Emir. O taraftan git, kaydıraklara gidiyor.
Oyun süremiz sona ermiştir. Çıkış kapısına lütfen.
Aferin, oradan şimdi turuncuya çık. En yukarıya çık şimdi. Heh. Çık anneciğim oradan da. Şimdi oraya çık, beni bekle, tamam mı? Bekle beni. Hemen Emir. Anneciğim koş, Emir'e yetişmem lazım. Hoppala. Şimdi Emir'e yetişiyorum hemen. Emir hadi kay.
Çocuklar şurada sürprizler var. Bir onlara bakalım. Gelin.
Yaşasın. Emir dev kaydıraktan kayıyor. Emir sevdin mi? Çok mu sevdin? Hadi koş bir daha.
Ben seni kaydırağın ucunda bekliyorum.
Bak şuradan, şuradan, evet, evet.
Aşağıda.
Kay bakalım, kay kay kay. Aferin Emir'e, bu da çok güzeldi. Hadi bir daha. Koş annem, koş koş koş. Efe nerede ya? Efe'yi bulamıyorum ki. Kaydıraktan kayanlar var ama Efe yok ortalıkta. Emir kesin kaydırağa gene gitmiştir ama. Bakalım Emir burada mı? Emir? Emir gelmemiş daha. Emir geliyor. Emir abi nerede oğlum? Abiyi gördün mü?
Ziyaretçilerimizden Engin Güldüren.
Ah Emir, Emir'le koşun büyük kaydırağa koşun.
Engin Güldüren. Giriş kapısına lütfen.
Maviye evet koşun. Tek başına kayacak Efe.
Bak buradayı kaydırağı gördün mü?
Niye gitmediniz Emir'le? Gel gel şimdi kayışını görürüz. Anneciğim bekleyeceksiniz. Emir'i mi bekle? Getiriyor. Getiriyor mu size su? Bayılmayın böyle. <laughs> Bakın bakın ama Emir nasıl kayıyor bir bakın. Bak şimdi bekle bari onunla beraber kayın. Onu, Efe onun kayışını gör gel. Bak geldi abisi. Kayacak şimdi hem de tek başına. Evet bak. Gördün mü?
Biz de kaymaya gidiyoruz.
Siz de mi? Bari onu da bekleyin. Anneciğim koş, abiler kaymaya gidiyor. Sen de koş. Hemen koş koş koş.
Tamam fırla.